Can't you stop grunting? Homurdanmayı kesebilir misin? Don't be so grouchy. Bu kadar huysuz olma. Quit whining. Sızlanmayı bırak. Stop fussing. Mızmızlanmayı bırak. Stop acting like a girl. Kız gibi davranmayı bırak. Don't be so grumpy. Bu kadar huysuz olma. Don't get cranky. Huysuzlanma. Did you get up on the wrong side of the bed? Sabah yatağın ters tarafından mı kalktın? Stop griping. Yakınmayı bırak. Quit your bitching. Mızmızlanmayı bırak. Quit complaining. Şikayet etmeyi bırak. Don't be such a crab. Huysuzluk etme. Don't be so cranky. Bu kadar huysuz olma. Stop complaining. Şikayet etmeyi bırak. Stop whining. Yakınmayı bırak. Don't be such a grouch. Bu kadar huysuz olma. Quit your biffing. Şikayet etmeyi bırak. Stop whimpering. Sızlanmayı kes. Somebody didn't get enough sleep. Birisi yeteri kadar uyuyamamış galiba. Stop being so moody. Huysuzlanmayı bırak. Don't be such a grump. Bu kadar huysuz olma. Quit your belly aching. Yakınmayı bırak.